Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletleri Karahanlılardan başlıyoruz. Kurucusu Bilge Kül Kadir Han olan Karahanlılar Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devletidir ve yönetici halkı tamamen Türklerden oluşur. Satuk Buğra Han zamanında İslamiyet'i kabul ettiler. Tamgaç Buğra Han zamanında ilk Türk İslam medresesi olan Semerkant Medresesi'ni inşa etmişlerdir. İslamiyet'i devletin resmi dini olarak kabul eden ilk büyük Türk İslam devleti Karahanlılardır. Gaznelilere baktığımız zaman Gaznelilerin kurucusu Alp Tegin olan Gazneliler en önemli hükümdarı Gazneli Mahmut'tur. Gazneli Mahmut Abbasileri Şii Büveyhoğulları'nın baskısından kurtarmıştır. Bunun üzerine Halife Gazneli Mahmut'a zamanın yeganesi, alemin aslanı ve sultan unvanlarını vermiştir. Dünya tarihinde sultan unvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmut'tur. Gazneli Mahmut Biruni için sarayımın en kıymetli hazinesi demiştir. Büyük Selçuklu Devleti'ne bakacağımız zaman bin kırk Dandanakan Savaşı sonunda İran'da kurulan Büyük Selçuklu Devleti'nin resmi kurucusu Tuğrul Bey'dir. İran'da kurulmalarından dolayı resmi dilleri Farsçadır. bin kırk sekizde Bizans'ı Pasinler Savaşı'nda mağlup ettiler. bin elli beşte Tuğrul Bey Bağdat seferini yaparak Şii Büveyhoğullarına son verdi. Bunun üzerine halife Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını verdi. bin altmış dörtte Sultan Alparslan Hristiyanlar için kutsal kabul edilen Ani Kalesi'ni fethettiği için halife kendisine fetihlerin babası anlamına gelen Ebu'l-Feth unvanını verdi. bin yetmiş birde Sultan Alparslan Muş'un Malazgirt Ovası'nda Bizans İmparatorluğu'nu mağlup etti ve Malazgirt Savaşı'nın sonucu olarak Anadolu'nun kapısı Türklere açılırken Bizans İmparatoru Romen Diyojen Selçuklu'ya esir düştü. Tarihte Malazgirt Savaşı'na Yurtaçan Savaşı da denilmiştir. Büyük Selçuklu Devleti en parlak zamanını Sultan Melikşah döneminde yaşamıştır. Yine Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasının en önemli nedenlerinden biri Katvan Savaşı'nın kaybedilmesi ve Sultan Sencer'in ölümüyle Büyük Selçuklu Devleti yıkılmıştır. Mısır'da kurulan Türk İslam Devletleri. Tolunoğulları Mısır'da kurulmuş ilk Türk İslam Devleti olan Tolunoğulları Tevaif-i Mülk Devleti'dir. Maristan adı verilen hastaneleri inşa etmişlerdir. Kurucusu Tolunoğlu Ahmet'tir. Akşitler, diğer bir ismiyle İhşidilere baktığımız zaman Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti olan Akşitlerin kurucusu Muhammed bin Togaç'tır. Hicaz bölgesine sahip olan ilk Türk İslam Devleti'dir Akşitler. Eyyubilere baktığımız zaman Mısır'da kurulmuş Orta Doğu, Hicaz, Yemen ile Kuzey Afrika'daki Kuzey Afrika'daki bir hüküm sürmüş Müslüman Türk devletidir. Kurucusu Selahaddin Eyyubi'dir. bin yüz seksen yedi Hıttin Savaşı'yla Haçlılara mağlup edip Kudüs'ü Haçlılardan geri almışlardır. Selahaddin Eyyubi, Hadibül Harameyn unvanını ilk kullanan kişidir. Memlüklere baktığımız zaman kelime manası köle kölemen anlamına gelen Memlükler Mısır'da kurulmuş, Suriye Hicaz'da hüküm sürmüş Müslüman Türk devletidir ve hükümdarları Aybek'tir. Resmi dilleri Türkçe ve Arapçadır. bin iki yüz elli sekizde İlhanlılar Abbasilere son verince halife kaçarak Memlüklere sığınmış, böylece halifelik Memlüklere geçmiş. bin beş yüz on altıda Mercidabık, bin beş yüz on yedide Ridaniye Savaşları sonucu Osmanlı Devleti'ne yenilerek yıkılmışlardır Memlükler. Genel bir tekrar yapalım isterseniz, aklımızda daha kalıcı olsun. Karahanlılar kurucusu Bilge Kadir Han dedik. Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti, yönetici halkı tamamen Türklerden oluşuyor. Satuk Buğra'nın zamanında İslamiyet'i kabul etmişler. Tamgaç Buğra'nın zamanında Semerkant Medresesi'ni inşa etmişler. İslamiyet'i devletin resmi dini kabul eden ilk büyük Türk İslam devletiymiş Karahanlılar. Gaznelilerin kurucusu Alptekin, en önemli hükümdarı Gazneli Mahmut. Zamanın yeganesi ve alemin aslanı deniliyor Gazneli Mahmut için. Biruni içinde sarayımın en kıymetli hazinesi demiş ve dünya tarihinde sultan unvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmut'muş. Büyük Selçuklu Devleti İran'da kurulmuş. Büyük Selçuklu Devleti'nin resmi kurucusu Tuğrul Bey'miş. İran'da kurulduğundan dolayı resmi dilleri Fars, Farsçaymış. Pasinleri mağlup etmişler. Ardından Bağdat seferini yaparak Şii Büveyhoğullarına son vermişler. Bu seferin sonucunda Halife Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı demiş. Yine Hristiyanlara ait Ani Kalesi'ni fethettiği için Sultan Alparslan'a fetihlerin babası anlamına gelen Ebu'l-Feth unvanı verilmiş. Sultan Alparslan Malazgirt Savaşı'nda bir galibiyet elde etmiş. Bu savaşta Romen Diyojen yani Bizans İmparatoru Selçuklu'ya esir düşmüş. Tarihte Malazgirt Savaşı'na Yurtaçan Savaşı da deniliyor ve Büyük Selçuklu'ya en parlak zamanı yaşatan Sultan Melikşah olmuş ve Büyük Selçuklu Sultan Sencer'in ölümüyle yıkılmış. Tolunoğullarına baktığımız zaman Mısır'da kurulmuş ilk Türk İslam devleti olan Tolunoğulları Tevaif Mülk Devleti'ymiş. Maristan adı verilen hastaneler inşa etmişler ve kurucusu Tolunoğlu Ahmet'miş. Akşitlere baktığımız zaman Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti'ymiş. Kurucusu Muhammed bin Togaç'mış. Hicaz bölgesine sahip olan ilk Türk İslam Devleti'ymiş Akşitler. Eyyubilerin kurucusu Selahaddin Eyyubi'ymiş. Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan geri almışlar. Memlüklere baktığımız zaman resmi dilleri Türkçe ve Arapçaymış. Hükümdarları Aybek'miş. Suriye ve Hicaz'da hüküm sürmüşler. İlhanlılar Abbasilere son verince halife kaçarak Memlüklere sığınmış. Böylece halifelik Memlüklere geçmiş. Mercidabık ve Ridaniye Savaşları sonucu Osmanlı Devleti'ne yenilerek yıkılmışlar. Memlükleri de bu şekilde genel tekrarımızda yaptık. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.